Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Beşiktaş var. Beşiktaş'ın gündeminde neler var onları sizlerle paylaşacağım. Tabii ki Beşiktaş'ın gündeminin bir numarasında şu anda Hatay maçının bile önünde yer alan konu teknik direktör konusu. Teknik direktör kim olacak? Rıza Çalımbay'ın ardından takımın başına kim gelecek? Şu anda zaten dördüncü teknik direktör görev yapıyor. Yani Serdar Topraktepe altyapıdaki hoca Hatayspor maçına çıkacak. Onu özellikle söyleyebiliriz. Dördüncü hoca olarak yarın akşam saat yirmide Mersin'de oynanacak karşılaşma. Bu maçtan öne çıkan nokta, bu maçtan da daha fazla öne çıkan nokta az önce söylediğim gibi teknik direktör konusu ve transfer konusu. Transferde zaman zaman bazı isimlerden sizlere bahsediyoruz ama Feyyaz Uçar'ın açıkladığı bir transfer ismi var. Biraz ondan bahsedeceğiz. Beşiktaş'ın Yusuf Sarı'yla ilgilendiğini söylemiştik. Aradaki pazarlıklarda gelinen nokta nedir ondan bahsedeceğiz. Ve Beşiktaş'ın bir oyuncusu artık P A O K'un neredeyse kadrosunda diyebileceğimiz noktaya geldi. Genel olarak Beşiktaş'ın gündeminden basına yansıyan haberleri ve topladığımız istihbaratla yorumları birleştirerek sizlere iletmeye çalışacağım. Öncelikle Hatay maçından bahsedelim ama Beşiktaş videolarına gösterdiğiniz ilgi nedeniyle hepinize teşekkür etmek istiyorum. Beğenileriniz, abone olarak verdiğiniz katkı ve özellikle de yorumlarınızla katkı veriyorsunuz. Beğeni tuşuna sürekli basmak Beşiktaş videolarını öne çıkartacak unsurdur diye hemen söylemek istiyorum. Şimdi şöyle söyleyelim, bu maçla ilgili ne var ondan başlayalım. Yani Hatayspor maçı yirmi altı puanla beşinci sırada Beşiktaş. Bu maç öncesinde tam dört oyuncunun sarı kart sınırında olduğunu söyleyelim. Mert Günok, Salih Uçan, Masuaku ve Tayfur Bingöl ceza sınırında. Onu özellikle söyleyelim ve bu arada tabii bu beş kadro dışının dışında bir de beş oyuncunun sakatlıkları nedeniyle Hatay kadrosunda olmadıklarını vurgulamamız gerekiyor. Kim bunlar? Necip Uysal, Umut Meraş, e, Gökhan İnler, e, Oxlade Chamberlain ki zaten dört ay boyunca olmayacak. Tayyip Talha'nın olmayacağını söyleyelim. Bu oyuncular da yok. Totalde on oyuncu. Ha, güzel olan ne? Gedson Fernandes kadroda. Onu da özellikle vurgulamamız gerekiyor. Tabii ki e, Rıza Çalımbay'ın istifasından sonra en çok konuşulan e, konuların başında e, Kim olacak teknik direktör sorusu var. Ama onun öncesinde bir gelişme var. Ondan size biraz bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz basın toplantısında Rıza Hoca sıcağı sıcağına yaptığı açıklamayla biraz e, üzüldüğünü ve Mert Günok'tan özür dilediğini söylemişti. Ben karşılığında Mert Günok'tan da buna benzer bir cümle beklerdim. Yani özür dilemek değil de hocam olsun biz hoca öğrenci aramızda bu işi çözeriz türünden bir cümle bekliyordum ama o tam tersi şöyle söyledi. Sıcağı sıcağına yani bir akıl verdi. Yorum yapmamak lazım. Haklı. Sıcağı sıcağına yorum yapmamak lazım. İçinde bulunduğumuz durum kişilere bağlanamaz diyor. Yani bunun sorumlusu ben değilim. Bir takım olarak sorumluyuz. Güzel de keşke şöyle söyleseydin Mert Günok ki hani ben senin nasıl değerli bir insan olduğunu biliyorum. Keşke hocam problem değil. Aramızda bunlar sorun olmaz. Evet keşke sıcağı sıcağına söylemeseydin ama senin canın sağ olsun türünden bir cümle seni daha yukarı çıkartırdı. Öyle söyleyebilirim ama sonuç itibariyle kararı veren biz değiliz. Kararı onlar veriyor. Onun için de onların konuşmasına bir şekilde yer vermek durumundayız. Şimdi dönelim e, teknik direktör konusuna. Herkesin istediği teknik direktör bir kere şöyle Beşiktaş'ta öncelikle Sergen Yalçın. Herkes Sergen Yalçın'ı istiyor. Hatta niye zamanında almadık diyor. Ama şimdi bir yorum yapacağım burada. Sergen Yalçın bu yapının içinde olmaz. E, Feyyaz Uçar'ın yönetici olduğu, Samet Aybaba'nın futbol direktörü olduğu bir yerde bir de zaten bir anlamsız bir durum var. Gökhan İnler neden duruyor? Hani o futbol direktörü olacaktı ya. Yani onu neden duruyor onu da anlamış değilim. Hani ben Gökhan İnler e, kötü insan ya da e, yani ortalığı karıştırıyor manasında söylemiyorum. E siz onu onun için aldınız zaten. Şimdi e, futbol direktörü olarak Samet Aybaba geldi. Sergen Yalçın bu yapının içinde yer almaz. Yani bu Sergen Yalçın'a göre bir e, durum değil. Onu özellikle söyleyelim bir kere. Onun için de Beşiktaş zaten bunu biliyor. Feyyaz da mutlaka, Feyyaz Uçar da biliyordur. Mutlaka Samet Aybaba da bildiği için yabancı hocaya doğru gidiyorlar. Dün e, yabancı hoca, ilk yabancı hoca teklifini duyurmuştum biliyorsunuz. Ole Gunnar Solskjaer'de Solskjaer'le görüşmenin olduğunu, kendisine bir teklif sunulduğunu, bir buçuk yıllık teklif sunulduğunu vurgulamıştık. N T V'ye bir açıklama yapmış e, teknik direktör, tecrübeli teknik direktör. E, bana bir proje mi sunulacak, kısa vadeli bir çözüm mü isteniyor? Bunu öğrenmem lazım diyor. Ben proje kapsamında değerlendirme yaparım. Henüz kararımı vermedim diyor. Yani Ole Gunnar Solskjaer'le ilgili henüz net bir bilgi ya da daha doğrusu net bir gelişme yok. Tabii ki Beşiktaş her zaman transferde de söylüyoruz ya bunu. Bir hocaya bağlı kalmıyor. Bir takım hocalarla görüşmelerini gerçekleştiriyor. Bunlardan biri de teklif yapılan hocalardan biri de Bruno Genesio ki Rennes maçlarından e, hatırlayacağız e, çok net bir şekilde. Fenerbahçe'ye karşı mücadele eden takımın başındaydı. E, o da bir buçuk yıllık bir teklif yapıldı ona. O da diyor ki ben üç yıllık bir teklif varsa gelirim diyor. Tabii işte üç yıllık teklif olunca işler çok daha güzel oluyor tabii ki. Burada önemli nokta olduğunu söyleyelim. Peki üçüncü bir teknik direktör ismi gündeme geldi. Ernesto Valverde. O da Atletik Bilbao'yu çalıştırıyor ama sezon sonunda sözleşmesi bittiği için gelme ihtimali olabilecek bir hoca, konuşabiliriz dedi. Yani şu anda öne çıkan hocaları sizlerle paylaşıyorum ve görüşmelerinin yapıldığı bilgisini de size paylaşmış olayım. Bu hocalarla görüşmeler devam ediyor. Şimdi e, biraz başka tarafa doğru bakalım. Biliyorsunuz Ahmet Nur Çebi şöyle söylüyordu. Ben Beşiktaş'ın bir kuruşunu bile e, harcatmam, e, bir kuruşuna bile e, halel gelmesine e, engel olurum ya da işte onunla ilgili e, bir takım böyle kesin tavırlar ortaya koyuyordu. Victor Ruiz'in Beşiktaş'tan öden, ödenen ve ödenecek cezalarıyla vesairesiyle kazandığı para tam sekiz nokta üç milyon euro. Bu kadar net. Ahmet Nur Çebi bu cümleleri söylüyordu. Beşiktaş'ın bir kuruşunu bile harcatmam diye. İşte bir kuruş değil, bayağı bir para, sekiz nokta üç milyon euro. Demek ki doğru yönetimin çok çok değerli olduğunu vurgulamamız lazım. Bazen kötü niyetle yaptığını düşünmüyorum ama bazen çok tasarruf yapacağım derken işte bu tür zararlar da takıma verebiliyorsunuz. Bunu da özellikle söylemem gerekiyor. Hemen bu beş oyuncuyla ilgili görüşmeler devam ediyor kadro dışı kalan. Onlardan biri Rosier'e P A O K talip oldu. Ön görüşme yapıldı, ön anlaşma yapıldı. Öyle söyleyebiliriz. Artık devre arasında bir sözleşmesinin geçerli hale gelmesi için bir bonservis konusu konuşulacaktır. Bu nokta tabii henüz her şey bitti anlamına getirmiyor işi. Neden? Çünkü Beşiktaş bir para isteyecek. Rosier de madem para istiyorsunuz gitmiyorum kardeşim, beni kadro dışı bıraktınız diyecek. Böyle bir durumla karşı karşıyayız. Bakalım gelişmeleri takip edeceğiz ama P A O K sekiz, P A O K Rosier'e net bir şekilde teklifini yaptı. Onu özellikle söylememiz gerekiyor. Şimdi devam edelim. iki üç de transfer gelişmesi var ki onları sizlerle paylaşalım. Bir tanesi Yusuf Sarı. Baştan da söylemiştim. Yusuf Sarı konusunda Beşiktaş son derece ısrarcı. Bu oyuncuyu transfer etmek istediğini net bir şekilde vurguluyor. Yusuf Sarı için de Beşiktaş'ın kasasından çıkacak rakam da belirlenmiş iki buçuk milyon euro. Peki Adana Demirspor Murat Sancak ne istiyor? Murat Sancak'ın istediği rakam da beş milyon euro. Arada iki buçuk milyon euro gibi çok ciddi bir fark var.
E, bu rakamların oluşup Yusuf Sarı'nın Beşiktaş'a gelmesi için bir milyon euro yukarıya çıkması lazım. Kim? Beşiktaş. Eğer üç buçuk civarına gelirse bence Murat Sancak da direnmez. Onun söylediği bir söz var. Parasını bulan, değerini bulan herkes bizden gidebilir demişti. Yusuf Sarı ile ilgili olay bu. Gelelim e, bir başka e, transfer girişimine. Berkay Yılmaz. Galatasaray da istiyor biliyorsunuz Berkay Yılmaz'ı çok net bir şekilde. Ama Feyyaz Uçar bir açıklama yaptı ve dedi ki biz Berkay Yılmaz'a talibiz, görüşmelerimiz sürüyor diyor. Ancak işte buradaki ciddi sıkıntı Real Betis. Real Betis oyuncuyu oyuncuya transfer teklifinde bulundu. on sekiz yaşındaki oyuncuya. Biliyorsunuz Freiburg'un Freiburg'un altyapısında oynuyor. Bakalım Galatasaray, Beşiktaş ve Real Betis arasındaki bu üçgende oyuncu nereyi tercih edecek ya da şartlar ne tarafta oluşacak, onu da gözlemlemeye çalışacağız, söyleyelim. Ve son haberimizi de e, Santrofor bölgesinden verelim. Aboubakar gitti e, ve Aboubakar'ın gidişinden sonra gözler Santrofor transferine çevrildi ve Wout Weghorst e, bir röportaj yaptı. Röportajda ağlayarak gittim Beşiktaş'tan diyor e, ve Beşiktaş'ta mutluydum diyor ama bir hayalin peşinden koştum Manchester United'da diyor. Yani şunu söylüyor özetle: beni çağırın hemen geleyim ve Beşiktaş'a imza atayım, orada oynamaktan mutlu olacağım diyor. Genel durum bu. Şöyle bir Beşiktaş'ın genel durumunu sizlere toparlamaya çalıştım. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.